Sayın Milletvekilim, çok değerli konsoloslarım, Federasyon Başkanım, Diyanet Vakfı Başkanım, müşavirimiz, Mehmet Çeki abim, gazeteci yazarımız, Çetin abim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, uzaktan yakından bugünkü programımıza gelen hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin yaşadıkları sorunlar, sıkıntılar, kendi hayatını beyaz perdeye taşıyarak sizlerle bütün dünyada milyonlarca insanla buluşturuyor, buluşturmaya da devam ediyor.
Değerli izleyenler, İsviçre Türk Toplumu Başkanı Sayın Suat Şahin, aynı zamanda Beyaz Ay Derneği Başkanı Suat Şahin'le beraberiz. Bu organizasyonu yaptılar. Bakalım kısaca değerlendirecekler. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de ta Avusturya'dan kalkıp buraya kadar geldiniz. Size de çok teşekkür ederiz. İsviçre Türk Toplumu ve İsviçre Beyaz Ay işbirliğiyle bu güzel organizasyonu gerçekleştirdik. Bugday Tanesi gerçekten milyonların gönlüne hitap ediyor. Serkan vekilimiz galasına da davet etmişti sağ olsun. Galaya gittim. Bu filmi izleyince kendisinden rica ettim. Dedim ki bu filmi Avrupa'da ilk defa İsviçre'ye götürmemiz lazım.
Ve onu siz başardınız. Tebrik ediyorum.
Her zaman olduğu gibi İsviçre Türk toplumu ilkleri başarıyor. Bundan sonra da başarmaya devam edeceğiz. Rezervasyonumuzdan daha fazla vatandaşlarımız geldi. Buradan sizin aracılığınızla onlara da çok teşekkür ediyoruz bu duyarlı davranışlarına. Milyonlarca engellinin sesi, kulağı, gözü oldu Serkan vekilimiz. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum Sayın Başkan. Vatandaşlarımız Avrupa'da, gurbet ellerde böyle duygulu bir film belki de izlememişlerdir. Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi şöyle, gerçekten her vatandaş potansiyel bir engelli adayıdır. Yani buradan çıktıktan sonra başımıza neler geleceğini bilemiyoruz. Özellikle ben Beyaz Ay Derneği Başkanlığı döneminde birçok engelli kardeşlerimize dokunduğum için ben bu duyguları çok iyi biliyorum. Şu an Türkiye'de her yerde, bütün illerde oynuyor. Artık ilk olarak İsviçre'ye çıktık. Önümüzdeki hafta Hollanda, ondan sonra Almanya, Avusturya, İngiltere, Fransa, her tarafta oynayacak inşallah.
Böyle bir organizasyon hazırladığınız için gerçekten başarılarınızın devamı diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Bugday Tanesi filminin gösterimi vardı bugün. İsviçre'de, Avrupa'da ilk kez. Vekilimiz Avukat Sayın Serkan Bayram Bey İsviçre'deler ve Bugday Tanesi filminin gösterimindeydiler. Efendim öncelikle hoş geldiniz İsviçre'ye.
Evet, Evet, ben de çok teşekkür ediyorum.
Avrupa'da ilk gösteriydi.
İsviçre'de, Zürih'te Avrupa'daki ilk gösterimimizi bugün yaptık.
Hakikaten katılım çok güzeldi. Gurbetteki hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyorum, minnettarlığımı sunuyorum. Yine bu güzel organizasyondan dolayı İTT'ye, UID'ye, federasyonlarımıza, emeği geçen herkese, Beyaz Ayımıza çok teşekkür ediyorum. Bu film milyonların sesi dedik, milyonların hikayesi dedik. Türkiye'de 10 milyon engellimiz var. Onlara bir umuttur. Ailesiyle beraber 40 milyon onlara birer nefestir, sestir. Yine engelli olmayan aileler için de birer empatidir, şükürdür. Tabii bu konu evrensel bir konu. Dünyamıza da çok büyük ilgi görüyor. Şu anda 24 ülke onaylandı. 41 ülkeye kadar çıkacak dünyadaki gösterimler ve Türkiye'de de 15-16 ili gezdik. Okullarımızı gezdik. 70'e yakın üniversite ve lisemize şu anda talep var, davet var. Oralara da gidiyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Bir kardeşim umut olabildiysem ne mutlu bize. Bu filmin sonunda bir engelli kardeşim 17 yaşında, bacağım 3 santim kısa, milletvekili olmak istiyordum ama olmaz diyorlardı. Sizi televizyonda gördüm. Serkan abi beni vekil yapar mısın? Bir kardeşim kolumda protez var, hakim olamaz dediler ama sizin bu mücadelenizi gördüm. Hakimlik sınavına giriyorum, inşallah beni Serkan abi hakim yapacaksınız. Umutlandım. Bunlar çok önemli değerlerdir. Aileleri için birer ümit dünyasıdır. Çocuğu zaten engelli olan anne baba hep o sıkıntıyı, ihmali hep kendinde aramıştır. Keşke şu doktoru götürseydim, şu hastaneye götürseydim ama neticede olaylar, insanlar bir kaza kader çizgisinde yaşıyoruz. Tabii buna da şükür diyoruz ama anne baba üzülüyor. Yarın engelinden dolayı bir mesleğe giremediği zaman da daha çok üzülüyor ve yıkıma uğruyor. Ama şu anda bu işte engelinden dolayı engel kalmaması, her alanda temsiliyet olması açısından da o acısı bir nebze olsun azalıyor. Bu noktada önemli. Engelli olmayan kardeşlerimize şükür, empati, bir engelliye yaklaşım tarzını ve Serkan abi diyor, Serkan Bayram bu kadar işi başarmış bu haliyle, onları da motivasyon kılıyor, teşvik ediyor. O yüzden
Tabii ki çok faydalı bir sosyal projeye.
organik bir film, tamamen orijinal bir film. Daha benim 48 yıl yaşadığım hayatın daha %1'ini yansıtıyor. Böyle 10 tane film çekilir ve çokça dizi teklifleri de geldi. Amacım buradan elde edilen gelirle de İstanbul Pendik'te 10 dönüm arazi tahsis ettik. Engelli Yaşam Kültür Merkezi yapılması. Yani umut olsun, bahtı açık olsun, engelsiz bir dünya olsun, engelsiz bir Türkiye olsun, engelsiz bir İsviçre olsun istiyorum.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Bu sosyal projeye imza attınız, hayatınızı yansıttınız.
Çok güzel bir filmdir. Herkesin kulağına küpe olacak bir film.
Çünkü yarım saat, bir dakika ne olacağımız belli değil. Onun için çok çok güzel, çok ders aldık filmden.
Çok dışlanıyorlar, toplumun içine giremiyorlar. Bu sayede, bu film sayesinde inşallah bunlar topluma kazandırılacak.
Harika bir filmdi. Mücadeleyle neler yapılabileceğini bize gösterdi.
Adım Evren Akkuş, UID Bregenz Bölge Başkanıyım. Bir filmdi. Bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim. Bizim görmediğimiz çok büyük bir dünya var. Aslında şunu anladım. Hepimiz birer engelli adayıyız.
Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Ben bu dünyada herkesin bir amacı olduğunu düşünürüm. Mesela annem. Benim doktor olmamı isterdi. Bense insanlara yardım etmek, onların hayatlarına dokunabilmek istedim.
Hakimlik mülakatında toplum içerisinde yadırganacak engeli olması maddesi yüzünden elendim.
Mustafa koş, çadır geliyor Mustafa!
Biliyor musun abi? Yaşasa bile sakat kalacakmış.
Görüş ve önerilerini bizimle paylaşması için Sayın Avukat Serkan Bayram'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Bir çocuk eller olmadan ne yapar abi?
Neden bizim gibi engelli bir vatandaş vali olmasın? Neden bir büyükelçi olmasın?
Bir insan eller olmadan nasıl yaşar abi?
Ben Serkan Bayram.
Niye geldin?
Belki sana yardım edebilirim.
Kopmuş bir omuriliği onarabilir misin?
Benim bir hayalim var değerli hocalarım. Kimsenin fiziksel engellerinden dolayı mağdur olmadığı bir dünya hayal ediyorum.